Bir, iki, üç başla.
Bacağım.
Zorlu parkurda İsmet Ömer önde.
Burada kaldım ben. Allah! Çıkamıyorum ben. Burası olaylar. Şimdi oldu. Biri, birincilikteyim. Bir tane daha yapacağız biraz daha.
Necip merdiven unutma. Necip merdiven unutma.
Mertebem.
Evet.
Sonra geri dönüyoruz böyle.
Hadi. Merdivenden çıkıyorsun, iniyorsun, sonra geri dönüyorsun hadi.
Sonra bir daha dönüyoruz.
Çık merdivenden.
Bir daha devam parkura. Dört kez dönüp geri geliyoruz.
Tamam, parkura devam edeceğiz. Necip bir çıksın.
İki, iki, iki olacak. Allah! Abi. Çekil. Sen de çekil.
Çekil İsmet Ömer, çekil. Düşüreceksin abini İsmet Ömer, çekilir misin babacığım?
Hoppa. Hop.
İsmet Ömer canım benim. Bak abin düşerse olmaz.
Hop dur. Sıra bende. Oh, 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 oh.
Devam et, devam et. Alttan gir. Oradan değil, oradan değil. Oradan değil, şunun altından, hayır. Bunun altından gidiyorsun.
Bayağı bir zorlu parkurmuş.
Bunun altından gidiyorsun. Evet.
Hop. Ah. Bir tane daha.
İsmet Ömer tur bindirdi sana Necip. Hadi. Hadi hadi, oradan değil, yandan değil, hile yapma. Kartonun içinden. Evin içinden hadi. Hile yapma, kazanamazsın yoksa. Hadi. Devam. İsmet Ömer tur bindirdi sana bak. İkinci turu, hatta üçüncü turu bindirdi.
Tamam, bitti.
Bitmedi.
Necip böyle yap. Necip böyle yap. Bana bak, böyle yap.
Hayır, bitmedi. Bitmedi, abim bir tanesini.
Kazandın.
Abim iki tanesini, üç tane kazandı ben.